Aşk ve Gözyaşı, Kore yapımı Queen of Tears dizisinden uyarlanan bir proje. Başrollerde Hande Erçel ve Barış Arduç var. Şimdi şunu ben en başta söylemek istiyorum. Ben bu dizinin birinci bölümünü daha önce yorumlamıştım ve açık konuşayım. İlk bölümü itibariyle bende iyi bir izlenim bırakmıştı. Şimdi bu ülkede yanlış anlaşılan bir konu var. Ona değinmek istiyorum. Uyarlama kavramına bir açıklık getirelim. Şimdi uyarlama kavramını kopyala yapıştır olarak değerlendiren, o şekilde düşünen çok fazla insan var. Şimdi uyarlama dediğimiz şey orijinal metni alıp o hikayenin dramatik omurgasını koruyarak yerel kültüre adapte etmektir. Yani birebir çeviri değil, dramaturjik yeniden yazım sürecidir. Aksi halde ortaya sadece taklit çıkar. Bu da zaten inandırıcılığı bitiren bir şey. Kore kültürüyle Türk televizyon dinamikleri daha farklı çalışır. Bu yüzden kültürel dönüşüm zorunludur. Şimdi bu uyarlama projesinde işte kalemi elime aldım, tretmanı yazdım, gönderdim gibi bir süreç işlemez. Uyarlamalarda bir grafik çalışması yapılması gerekiyor. Yani bir besin kaynağı, bir trend altyapısı oluşturulmak zorunda. Şunu demek istiyorum, yani senarist aslında burada sıfırdan bir hikaye kurmaz. Var olan bir dramatik eğri söz konusudur, onu inceler. Onu mevcut yerel olan gerçekliğe uyarlamaya çalışır. O yüzden grafik okumadan kalem tutmak etik değildir. Şimdi bu projede de e, ilk üç bölümü yine ekibiyle birlikte baş senarist olarak Dilara Pamuk kaleme almış. Bir sebepten dolayı ayrılmış üç bölümden sonra, sebebini bilmiyorum. Aynı yazar, yani ekipten geriye kalan kısımda e, daha sonraki iki bölümü beş bölüme tamamlamak kaydıyla kaleme almışlar. Ve şu anda yanılmıyorsam e, projeyle ilgili bir senarist krizi yaşanmakta. O yüzden bu hafta projenin e, yeni bölümünün yayını gerçekleşmeyecek diye bir bilgi var. Fakat dizi e, iki yapım şirketi tarafından ortaklaşa e, prodüksiyona alınan bir proje olduğu için ben e, senarist konusunda da fazla geç kalacaklarını açıkçası düşünmüyorum. İlla ki yakın zamanda sonuçlandıracaklardır o durumu da. Yani baş senarist pozisyonu bence e, kısa zamanda netlik kazanacaktır. Şimdi gelelim hikayenin gidişatına. Şimdi birinci bölümde dikkate alınan konu boşanmanın eşiğindeki Meyra ve Selim evliliği üzerinden bir çatışma grafiği kuruldu. Beklenmedik haber dediğimiz bir kırılma anı söz konusu birinci bölümde. Meyra'nın hastalığı. Yani dramatik ekseni tam anlamıyla tersine çeviren bir tetikleyici olay. Meyra üç ay ömrü kaldığını Selim'le paylaşıyor. Yani birinci bölüm ve ikinci bölümün kombini gibi oldu bu ama ve bu durumda, yani bu tetikleyici unsurda işleyişiyle ikinci şans temasını vurguluyor. Meyra'nın hastalığını gizlediği süreçte Selim ikilemdeydi. Gitmek mi, kalmak mı?
Yani boşanmak mı, devam etmek mi? Ve bu süreçte yeni bir karakter Ercan. Ercan'ın gelişiyle içerideki hain motifi ortaya çıkmış oldu. Üçüncü ve dördüncü bölümlerde Ercan, Meyra ve Selim ilişkisini içeriden sabote etmeye çalışır. Planlı entrikalar hikayeyi karakter dramasından politik melodrama yönlendiriyor. Ve e, en son izlemiş olduğumuz bölümde de Ercan, Meyra'nın ömrünün kısaldığını öğrenince onda bir pişmanlık oluşuyor. Meyra, Ercan'da oluşan bu duygusal boşluğu değerlendirip fırsata çevirir. Ercan'a finalde stratejik bir darbe indirir. Burada noktalamıştık projeyi. Yani kötü bir uyarlama projesi değil arkadaşlar. Şimdi akış yer yer tökezlese de bence izlenebilir bir proje. Senaryo yapısı zaten oturdukça daha tutarlı bir çizgiye oturabilir görüşündeyim ben. Şimdi ben bir konuya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Her Hande Erçel projesinde otomatik olarak kötü oyunculuk etiketi yapıştıran bir kesim var bu ülkede. Şimdi bana sorarsanız bu artık bir algı operasyonu haline geldi. Yani ne zaman Hande Erçel bir projede oynamaya başlandı dense kadının kötü oyunculuğu gündem haline geliyor. Şimdi öncelikle şuna değinmek gerekiyor. Oyunculuk dediğimiz şey bağırmak, ağlamak, çıldırmak, kendini yerlere atmak, bunlarla sınırlı bir şey değil. Bazen bir duruş, bir nefes alış, bir nefes veriş, hatta bir bağcık bağlama sahnesi bile bir karakterin iç dünyasını yansıtmak için gerekli oyunculuğu içinde barındırıyor olabilir. Yani kadrajda o bağcık bağlama sahnesi varsa arkadaşım, orada dramatik bir anlam söz konusudur. Bir amaca hizmet etmektedir. O yüzden bu tarz negatif algı çalışmalarına fazla kapılmamak gerekiyor. Hande Erçel'e gelince bu rol için, yani Aşk ve Gözyaşı projesinin Meyra rolü için bana sorarsanız tipolojik olarak çok doğru bir karar. Karakterin zarif fakat kırılgan çizgisine çok iyi oturmuş bir duruşa sahip. Hatta size şundan bahsedeyim. Barış Arduç bana sorarsanız tipoloji olarak Selim karakterine hiç oturmuyor. Bence yanlış bir tercih. Kast olarak konuyu ele aldığımız zaman. Şimdi bakın arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Burada eleştirdiğimiz konu oyunculuk değil. İkisini ayırın. Burada eleştirdiğimiz konu oyunculuk ya da bu isimlerin oyunculuğu değil. Fakat tipoloji olarak bu tür romantik dramlarda bana sorarsanız fazla sert kalıyor. Yani bence aksiyon ve yani karanlık rollerde daha organik bir duruşu var. Yani Çukur'daki Arık Böke örneğini hatırlayın. Şimdi o projedeki Arık Böke karakter aksıyla Barış Arduç'un tipolojisi Birebir örtüşüyordu. Buradaki dramatik tona Barış Arduç tipolojisi biraz ters düşüyor. Aşk temalı projelerde duruşu farklı adamın. Yani şahsi görüşüm olarak bence oturmuyor. Buna da değinmek istedim. Oyunculuk konusuna baktığımız zaman dediğim gibi oyunculuğu, oyunculuğu sınırlandırmamak gerekiyor. Ya adam çok güzel bağırdı, çağırdı, ağladı, kendini dövdü falan. Bunlar oyunculuk, sadece bunlarla sınırlı bir şey değil. Onu söylemek istiyorum. O yüzden bu projedeki bütün oyuncular tipolojileri uygun olsa da olmasa da rolünün hakkını vermek için elinden gelen gayreti gösteriyor. O yüzden insanları oyunculuğu üzerinden kötüymüş diye eleştirerek o insanların motivasyonunu düşürmememiz gerekiyor. Bu çok yanlış bir yaklaşım. Şimdi konuyu toparlayacak olursak Aşk ve Gözyaşı şu ana kadar iyi yönetilmiş bir uyarlama potansiyeli taşıyor. Fakat e, senaryo odasının stabil hale gelmesi şart. Oyunculuklar çok güçlü. Hikayenin omurgası da sağlam. Tekrardan değiniyorum. Dediğim gibi eleştirirken şunu asla unutmayalım. Mesele oyunculuk kötü meselesi değil. Mesele doğru tipolojinin karaktere oturup oturmaması meselesidir. Bir oyuncunun motivasyonunu yerle bir etmek çok kolaydır. Ama doğru rol, karakter eşleşmesi sağlandığında aynı kişi, aynı isim, aynı oyuncu sizi çok şaşırtabilir. Çünkü örneği var. Yani örneği var bunun. Burak Özçivit. O kim? Osman rolünü oynamak kim deniyordu bundan altı yıl önce. Daha Kuruluş Osman projesi başlamadan önce. Şimdi ne diyor? Burak giderse ben izlemem deniyor. İşte mesele bu kadar basit. Tipoloji, duruş ve oyunculuk dengesini doğru kurmak. Nacizane fikrim, eleştirirken sadece haksız yıkıcı olmayalım. Yapıcı olalım. Çünkü iyi hikayelerde, iyi performanslarda ancak bu iklimde gelişir. Kendinize dikkat edin, sağlıkla kalın, hoşça kalın.